Merhaba. Bugün sizlere acaba hangi masalı anlatsam diye kendi kendime düşünürken penceremin pervazına kuşlar kondu. Bir baktım ki renkli renkli tüyleriyle sığırcık kuşları. Tam 9 tane kuş kafalarını aşağı yukarı oynatıyorlar. Kuşlara sordum. Kuşlar, kuşlar, ben şimdi hangi masalı anlatsam? Her biri pencereden bana baktılar. Camı tuk tuk tuk, tuk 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 yaptılar gagalarıyla. Dedim nereyi gösteriyorsunuz? Bir baktım ki gagaları kalbimin hizasında. Kalbime sordum. Kalbim, kalbim, bugün acaba dinleyicilerimize hangi masalı anlatayım? İşte kalbime şimdiki masal düştü. Bir varmış, bir yokmuş. Zamanlardan bir zamanda Üsküdar derler bu güzel memlekette iki arkadaş dünyaya gelmiş. İki arkadaş dünyaya gelmiş diyorum. Dünyaya geldikleri andan itibaren arkadaşlıkları başlamış çünkü. Bu iki arkadaşın isimlerinden biri Hasan, diğerinin ismi Cemal'miş. Hasan ve Cemal birbirlerinin oyun arkadaşı olmuşlar. Sonra zaman geçmiş aradan, birbirleriyle aynı okula gitmişler. Aradan zaman geçmiş, mezun olmuşlar. Zaman geçmiş, Hasan ve Cemal'in eşleri bu dünyaya gözlerini kapatmışlar. Çocuklarını da evlendirmişler. Demişler ki Hasan da Cemal de bizim bir hayalimiz vardı. Bir bahçemiz olacaktı. Bir de ev yapacaktık bahçemize. Gel iki tane bahçe alalım. Gel evlerimizi de yapalım. Bu yaşam sürüp giderken hayalimizi de gerçekleştirelim. Bu iki can ciğer dost tam da bizim Göksu Nehri'nin yakınından iki tane bahçe satın almışlar. Bahçede rengarenk çiçekler olmuş, sümbüller, naneler, <laughs> otlar büyümüş, nergisler. Günlerden bir gün Hasan'ın bahçesine bir dana gelmiş. Hasan sevinçle Cemal'i çağırmış. Cemal, Cemal bak bahçeme bir misafir geldi. Benim danam. Benim bahçemde bir dana var, o benim danam. Cemal danaya bakınca ama Hasan bir dakika, bu benim danalarıma benziyor. Bu benim danam.
Hasan, delirme Cemal, bu benim danam. Hayır benim danam, benim danam. Hayır benim, benim, hayır benim, benim, hayır benim. Bir kavga, bir kıyamet. Küsmüşler birbirlerine. Hasan kendi evine gitmiş, Cemal kendi evine gitmiş. Kapılarını kapatmışlar. Sabaha kadar uyuyamamışlar. Sabah olduğunda Hasan Göksu Nehri'nden bahçelerinin arasına kadar bir hendek kazmış. Hendeğin içine de nehrin suyunu doldurmuş. Bunu gören Cemal küplere binmiş. Ben bunun altında kalır mıyım? Görürsün sen gününü. Ben seni üzmenin yolunu bulurum, demiş kendi kendine. Evin içinde dönüp dolaşırken ne yapsam, ne yapsam, ne yapsam, ne yapsam derken birden bir tanrı misafiri. Cemal kapıyı bir açmış ki karşısında <laughs> gençten bir delikanlı. <laughs> Merhaba, ben bir marangozum. Acaba bahçenizde benim için bir iş var mıdır? Elimden gelen var mıdır? Çalışabilir miyim burada? Gel demiş Cemal. Çorbasından, çayından, kahvesinden ikram etmiş ama hala sinirli. Bak demiş marangoza, bak şu pencereden dışarıya bak. Şu gördüğün bahçe var ya. İşte o bahçe, orada hendek var ya. İşte o hendek Hasan tarafından yapıldı. O hendek. Şimdi ben de o hendeğin önüne çitler yapmanı istiyorum. Ama öyle güçlü çitler ki, yüksek çitler ki ne ben Hasan'ın bahçesini göreyim ne Hasan benim bahçemi görsün. Tamam demiş marangoz. Ertesi gün sabahın daha çok erken vakitlerinde önce bahçede malzemelerin olduğu yeri göstermiş Cemal. Sonra da o sabahın erken vaktinde şehre doğru gitmiş. Cemal gitmiş ya, malzemelerin hepsini almış marangoz, nehrin kenarına gelmiş. Hendeğin yanına gelmiş. Hendeğin önüne normalde çitler yapması lazım. Akşama kadar çalışmış. Güneş batarken Cemal gelmiş. Cemal çitleri ararken bir de bakmış ki çit yerine hendeği karşıya bağlayan bir köprü var. İki bahçeyi birleştiren bir köprü var. Ah demiş Cemal, bu da nesi? Köprünün ucunda da Hasan elini uzatmış Cemal'e. İkisi birden köprünün ortasında buluşmuşlar.
Dostum demiş Hasan, dostum özür dilerim. Bilemedim. Sana ayıp ettim. Sen bana hayatımın dersini verdin. Ben hendek kazdım, sen üzerine köprü yaptın dostum. Deyince Cemal marangoza dönmüş. Ben değil ki, marangoz yaptı köprüyü. İkisi birden marangoza dönmüşler. Sevgili marangoz, güzel dost, bundan böyle bizim bahçemizde misafirimiz olur musun? Bahçemizde sana çok iş var. <laughs> Demiş marangoz. Çok isterdim, kalmayı çok isterdim ama benim daha gidecek çok yolum, yapacak çok köprüm var demiş. Sonra o gece hep birlikte yemeklerini yemişler. Ertesi gün uyanmışlar, kahvaltılarını yapmışlar ve marangoz yola koyulmuş. Marangozun arkasından Cemal ve Hasan kol kola girmişler, bir şarkı mırıldanmışlar.
Bir dostluk köprüsü kur, bir dostluk köprüsü kur. Barıştırsın küsleri, kavuştursun dostları. Bir dostluk köprüsü kur, bir dostluk köprüsü kur. Barıştırsın küsleri, kavuştursun dostları. Yolun açık olsun, yolun açık olsun. Daha çok var önünde yapılacak köprüler. Yolun açık olsun, yolun açık olsun. Daha çok var önünde yapılacak köprüler.
Derler ki o günden sonra Üsküdar'da çok gönül köprüleri kurulmuş. Derler ki o günden sonra Cemal ve Hasan mutluluk içinde dostlukla yaşamaya devam etmişler. Derler ki masalın sonunda gökten tam 3 tane elma düşmüş. Elmalardan bir tanesi masalı anlatanların, ilk anlatanın başına. İkincisi siz can kulağıyla dinleyenlerin başına. Üçüncüsü de gittiği yerlerde dostluk köprüleri kuran marangozun başına.